Evet. Herkese merhaba. Şimdi otel işletmelerinde kapı temizliği yaparken üzerinde bulunan kalem lekelerinin nasıl çıkacağını göstereceğim size. Şimdi gel. Otel işletmesinde konaklayan çocuk misafirlerimizin bazen kapıları çizdiğini görürüz. Ben şimdi kapıya bir çizik atıyorum. Bakın, kapıyı çizdim. Genelde küçük misafirlerimizin kapıyı çizdiğini görürüz. Böyle bir durumda ne yaparsak yapalım bunun çıkmadığını da görürüz. Şimdi ben sizlere hem evlerinizde hem otel işletmelerinde kolayca uygulayacağınız bir yöntem söylüyorum. Aseton. Herkeste aseton vardır. Asetonu pamuğa döküyoruz ve silmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi lekeden eser kalmadı. Bakın bütün şey burada. Bakın yaklaştırıp görürseniz burada hiçbir iz kalmadı. Fakat daha önce bir marker denemesi yapmıştık. Marker'da e, üzerinden deterjanlı suyla da geçmeniz gerekiyor tam olarak verim alabilmeniz için.